Katırcılar filmi bin dokuz yüz seksen yedi yılında Şerif Gören'den geldi. Şerif Gören dev bir isim, efsane bir isim, beni çok heyecanlandırdı. Sonra e, senaryoyu okudum, daha heyecanlandım. İşte bir asker rol, rolü, İzmirli Eser diye bir karakter. Ve filmin en güzel karakterlerinden biriydi o. E, ve biz işte uçağa atladık. Diyarbakır, Diyarbakır'dan Bingöl'e gittik. E, Kadir İnanır, Halil Ergün, Ayşegül Aldinç, Bülent Bilgiç, Necmettin Çobanoğlu ve Raci Kiper, benim esas partner arkadaşım, Kürt rolü oynuyor. Zaten kendi Diyarbakırlı ve, ve evet hayır yarışması yapıyoruz filmde.
Gürcan, savcılığa ne zaman varırız?
Böyle gidersek akşama ancak varırız.
Kaçsak mı dersin? Bunlar akşama doğru iyice dökülürler. O zaman suçumuza suç eklenir.
Film gerçek hikayelerden oluşuyor orada. E, zaten e, senarist arkadaşlar bunu çok araştırıp yazmışlar. Zaten gittiğimiz zaman ve benzer olaylar çok oluyor. Kaçakçılık, kaçakçılıkla geçinen bölgeler oralar ve bu olaylar çok yaşanıyor. Ee, bizim senarist arkadaşlarımız da nokta atış yaptılar. Film e, Bingöl'de e, ve Bingöl'ün e, çeşitli ilçelerinde, köylerinde çektik. Zor şartlarda çektik. Sabah ilk gün aydınlanırken sete çıkıyorduk ve e, saklanacak, sığınacak bir yerimiz yoktu. Güneş e, hava kararmadan önce de bitiyordu. Yani bütün ekip e, büyük bir özveriyle çalıştı filmde. İki kere ölüm tehlikesi geçirdik. Bir kere arabamız uçurumdan düşecekti.
Çığ biz çekim yaparken e, bizim biraz yakınımızda oldu ama esas set hazırladı büyük bir e, kar topunu. O zamanlama olarak yanlış atıldı. İletişim olarak Bülent Bilgiç yaralanmıştı orada. Bu film tabii Şerif Gören'in büyük başarısıdır. Yani e, orada e, şartlar zor, e, herkes gergin, o e, ordu da bize çok yardımcı oldu. Filmde kullanılan bütün giysiler, silahlar hepsi gerçek. Onların ve o ağır yüklerle biz çekimi yaptık.
Bu geçidi geçtik mi vilayete varacağız. Herkes sessiz ve sakin olsun.
Çok zor şartlar ama bu film Şerif Gören'in başarısıdır. Şerif Gören'in sinemaya olan aşkı, onu bize yansıtması ve otoritesi Şerif abinin. Yani ya olmaz, çekemeyiz, yapamayız dediğimiz zaman Şerif abi o ortamı bize hazırladı. Mesela Kadir İnanır'ın bir sahnesi var. Evine kaçıyor, geliyor, biz de peşinden. Bir büyük bir tepeyi tersten iz bırakmamak için arkadan dolandık. Hani bir saat falan o karda kışta yürüdüğümüz zaman oldu. Oyu kaçmayı da onlar da hep gerçekçi sahneler. Gerçekten bazen tipiye yakalandık, sığınmak zorunda kaldık. Film, film ve gerçek aslında birbirine karıştı. Raci, e, Kürt arkadaşı oynayan donma tehlikesi geçirdi ayakları. E, e, o film sırasında.
Evet sayın seyirciler, sıra geldi evet hayır yarışmasına. Biliyorsunuz oyunun kurallarını. Başınızı emme basma tulumba gibi yukarı aşağı oynatmayacaksınız. Duydunuz gong sesini. Nerelisiniz?
Diyarbakırlı.
Evli misiniz?
Yok baba.
Bekar mısınız?
He baba.
Beşik
Evet hayır e, senaryoda olan bir şeydi. Ve e, ben de tabii oyunculukla biraz onu süsledim. E, Çok keyifli başladı. İşte he babam yok babam diyor. İşte evet sayın seyirciler, bir evet hayır yarışmasında sizinle beraberiz. Duydunuz gong sesini diye. Ve en son tabii finalde yapıyoruz. Hep hep ben kolaları kaybediyorum. Yani he babam yok babam, bir evet hayır dedirtmiyorum. E, çığın altında kaldığım final sahnesinde de o beni üzmemek için evet babam diyor. Erkan Yolaç'la biz karşılaştık. Ya beni dedi ekmeğimden ettin dedi ya. Herkes bana dedi he babam yok babam demeye başladı dedi. O, o sahne gerçekten bir metre yer açtılar ve ben karın içine girdim. Ee, şöyle bir şey var, kar erimedikten sonra nefes alabiliyorsun. Yani saatler sonra bile insanlar çıkabiliyor. Karın o gözeneklerinden hava alınabiliyor. Şimdi birincide beni kapattılar, üstüme kar. Şerif Gören seslenmiş Mehmet Mehmet, ben hiçbir şey duymuyordum. Bir metre karın altındayım. Duymayınca bir telaşla açtılar. Sonra baktılar ben iyiyim, tekrar kapattılar. Ve o final sahnesi e, hiç unutmuyorum. İşte kardan beni çıkarttı Raci. İşte ben son yarışmayı yapıyorum. Bir evet hayır sizinle ve yine beraberiz.
Evet sayın seyirciler, bir evet hayır programıyla daha karşınızdayız.
Diyarbakırlı mısınız Bay Raci? Evet babam dedi. Ondan sonra ölüyorum ben. Ve e, o sahne çekildi. Ben stop sesi bekliyorum Şerif Gören'den. Bir türlü stop gelmiyor. Ve otuz beş milimetre dönüyor yani. O sesi duyuyoruz. En son Şerif Gören'den şöyle bir ses çıktı. Stop! Ağlayarak. Ve ben kalktım. Bütün set, Kadir İnanır, Halil Ergün, herkes bir yerde ağlıyordu. Yani o film o kadar e, gerçekçi bir finaldi. Yani Kadir abiyi gördüm ağlarken, Halil Ergün'ü gördüm ağlarken. Yani set ağladı. Ya bize öyle bir e, atmosfer kurdu ki, ki Şerif Gören, biz oynamadık, yaşadık.
Ee, Bingöl'de bir otelde kalıyoruz. Ee, Faruk Turgut'un, şimdi bu Kadir, e, uzman film yaptı bunu. Faruk Turgut'un ilk filmidir asistanlık yaptı. Yani Gold filmin sahibi. Ee, oradan yani bütün ekipten iyi bir e, kadro çıktı. Yani kamera arkası, setler. İlginç de bir olay. Ee, küçük bir çocuk geliyordu biz oteldeyken. Ya bakkaldan bir şey alayım mı size falan böyle. Biz ihtiyaçlarımız olduğu zaman çıkmıyorduk dışarı. Ee, o çocuk hep böyle geldi gitti geldi gitti. Sonra o çocuk Mahsun Kırmızıgül <laughs> çıktı. Ve Mahsun sinemaya çok aşık. Yani o zamandan aşıktı. En unutamadığım anılardan biri de oradaki yöre halkının bize gösterdiği sempati, dostluk, sofralarını açmaları, bize destek olmaları. O beni çok çok etkilemiştir. Filmin en büyük başarısı Şerif Gören'in bize verdiği o güzel enerjiyle inanmak. Hepimiz inandık. Hepimiz o rolleri yaşadık. Giysilerimiz gerçekti, mekanlar gerçekti. Bütün set, yani her sahneye inanarak oynadık. O atmosferi bize Şerif Gören kurdu. Erdal Kahraman, rahmetle anıyorum, görüntü yönetmeni. Günlerce çalıştı. Küçük bir ekiple biz çalıştık. Şerif Gören dışında kimse bunu çekemezdi. Yani en iyi şartları kursan çekilemeyecek bir mucize başarıldı. Ama herkes inandı. Herkes projeye inandı. Hani Kadir İnanır, Halil Ergün, Bülent Bilgiç, Ayşegül Aldinç, Necmettin Çobanoğlu. Biz çarkın çok sağlam dişlileri olduk e, filmde. E, Katırcılar filminin e, tek kadın oyuncusu Ayşegül Aldinç'tir. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Hani Ayşegül Aldinç'i herkes böyle çok kibar, narin bilir. Ayşegül Aldinç o setin en disiplinli oyuncularından biriydi. Karda, kışta, kıyamette bizimle beraber bize de moral vererek, yani Ayşegül'ü bir kez daha ben alnından öperim. Ya o şartlarda bizimle beraber karın üstünde durdu. Yani sette emeği geçen herkes benim için çok değerlidir.
Türk sinemasının önemli bir filmidir. O filmin içinde olmak benim için büyük bir mutluluk oldu.